Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir şey söyleyeceğim.
İskoçya doğru mu? Olacaktı.
Şimdi arkadaşlar
İngiltere mi Lübnan mı?
bu video nasıl bir video olacak?
İngiltere mi?
Ben Barbie sizinle konuşturmak istiyorum.
İngiltere mi acaba?
O yüzden konuşturacağım.
Olacaktı doğru cevap.
O zaman hemen başlayalım.
Şelalesi.
Geliyorum.
Şili mi? Amerika Birleşik Devletleri mi? Şili mi acaba? Amerika Birleşik Devletleri olacaktı. Como Gölü. İtalya mı? Suudi Arabistan mı? Como Gölü.
Bu benim ikinci iPad'im arkadaşlar.
Doğru cevap.
Söylemiş olayım.
Sekoya ağacı. Tayland mı Amerika Birleşik Devletleri mi?
Arkadaşlar bu Samsung. Hani iPad'im kırıldığında bununla oyun oynuyorum bazenleri.
Birleşik Devletleri olacaktı. Kazakistan mı Macaristan mı?
Annem bunun yanına getiriyor küçük olduğu için arkadaşlar. Arkadaşlar ben bu iPad'imi çok seviyorum. Çok güzel. Bakın böyle kahverengi gibi karamel renginde olan bir tane renk. Burada <coughs> kamera çekmece var. Çok güzel yani. Ben çok beğeniyorum. Burada da bir tane nokta var. Çok beğeniyorum. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.